F1 haberlerden herkese merhabalar. Formula1 gündemini paylaştığımız basın toplantısı programımız başlıyor. İlk haberimiz Aston Martin'den geliyor. İddialara göre Lawrence Stroll takımı Aramco aracılığıyla birlikte Suudi Yatırım Fonu'na satacak. Satın alma bedeli için en az 800 milyon euro belirlendi. Lance Stroll takımın satılmasının ardından da Formula1 kariyerinden emekli olacak. Peki Lawrence Stroll bu takımı neden satıyor? Neden satmak isteyebilir? Bununla ilgili de iki tane iddia var. Bu iddialardan biri Lawrence Stroll'ün oğlu Lance Stroll'ün artık Formula 1'de olma isteğinin bitmesi. İkinci iddia ise yaptığı büyük kazaların ardından ailesinin artık Lance'a sen Formula 1'i bırak demesi. Yani iki sebep olarak şu an bunlar gösteriliyor. Tabii bu çok büyük bir satış olacaktır. Bu satışın olup olmadığını ilerleyen günlerde birlikte göreceğiz. Diğer haberimiz de aslında Formula 1'e girmeye çalışan bir takımla alakalı. Biliyorsunuz ki Andretti Formula 1'e girmek için bir başvuru yapmıştı. Bu başvurunun FIA kısmı sonuçlandı ve FIA dedi ki Andretti Formula 1'e girebilir. Peki şimdi sırada ne var? Sırada Formula 1 ve FOM'un yapacağı bir değerlendirme var. Burada özellikle ticari değerlendirme, maliyet hesapları gibi konular yapılacak. Yani şunu kesinlikle belirtmemiz lazım. Şu anda gridde bulunan takımlar yayın geliri gibi gelirlerinin düşmemesi için 11. takıma kesin olarak karşılar. İstemiyorlar. Zaten bunun açıklamalarını da eğer F1 haberleri sosyal medyadan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Hem Haas takım patronu Günther Steiner açıklama yaptı. Geçtiğimiz gün Lawrence Stroll buna benzer bir açıklama yaptı. Yani mevcut takımlar istemiyor. Ama bakalım FIA bu konuda, daha doğrusu F1 bu konuda ne karar verecek? Tabi aynı zamanda gelecekte 11 takım ve 22 sürücü görebilmek de daha farklı bir heyecanla katabilir. Gelecek günlerde ne olacağını birlikte göreceğiz. Buradan araç tasarımlarına geçelim. Formula 1 2026'da yine çok büyük bir değişime uğrayacak. Yine bir regülasyon değişimi geliyor. Ama bu sefer diğerlerinden farklı bir durum var. Çünkü 2022 regülasyonlarının adeta işe yaramadığı kabul edildi. Birlikte bir bakalım neler değişecek. Araç genişliği 190 santime düşecek. Yani genişleyen araçlar daha küçülecek. Dingil mesafesi 20 santim kısalacak. %40 daha az yere basma kuvveti olacak. Ağırlık en az 20 kilo azaltılacak ki 2022 regülasyonları ile ilgili en büyük eleştirilerden biri bu araçların çok ağır olmasıydı. Aynı zamanda araç jantlarının da 18 inçten 16 inçe küçüleceği söyleniyor. Şimdi bu haberleri dinlediğimiz ve üst üste koyduğumuz zaman çok açık bir şekilde şu gözüküyor. 2022 regülasyonlarından FIA'da, Formula 1'de seyirciler de memnun değil. Çünkü çok büyük, çok hantal, çok ağır ve geçiş yapması çok zor araçlar ortaya çıktı. Şimdi Formula 1 bundan geri dönüp tekrardan daha heyecanlı günlere bizi döndürmeye çalışıyor.
2022 regülasyonlarıyla aradığını bulamayan bir takıma geçelim. Mercedes yani bu takım. Mercedes yine fikir değiştirdi. Yine konsept değiştirme kararı aldı. Mercedes gelecek sezon Red Bull'un konseptine yönelme kararı aldı. Takım bu kararı alırken McLaren'in yükselişinin de bu tasarım anlayışıyla olduğunu gördü ve bu noktaya yönelmeye karar verdi. Yani tabii Mercedes için çok büyük bir hayal kırıklığı, çünkü 2 sezon geçmesine rağmen hala tam olarak bir tasarım anlayışı ortaya koyamadılar. Yani ve şimdi de hani en sonunda hadi Red Bull'u kopyalayalım. Yani bu noktaya doğru gitti iş. Tabii McLaren çok iyi performans gösterdi. Eğer Mercedes de gelecek sezon en iyi ikinci takım olacaksa hani bunda hiçbir sıkıntı yok. Aynı zamanda eğer 2024'te bir konsepti oturtup bunu anlayabilirlerse 2025 sezonu içinde iddialı bir takım olabilirler. Tabii bu kadar biraz kaotik, biraz sıkıntılı haberden sonra güzel bir habere geçelim. AyhancanGüven ve SalihYoluç'tan güzel haberler geldi. AyhancanGüven FIA sürücü lisans sıralamasında Gold kategoriden elit sürücülerin bulunduğu seçkin Platinum kategorisine yükseldi. SalihYoluç ise bronz kategoriden Platinum kategoriye yükseldi. İki sürücümüzü de tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Katar hafta sonu sonrasında görüşmek üzere.